Bu kadar yoğun trafikte eliniz frende gidin. Kimin ne yapacağını kesinlikle kestiremezsiniz. Şu iki parmağınız frenin üzerinde gidin. Şimdi bak. Tam bu an elini frene götürdüğü an. Tam bu an baskıyı yapmaya başladığı an. Tamam mı? Bak. Baskı devam ediyor fren. Duramadı. Çarptı. En başta eli frende olsa göremedi değil. Bak. Kornasını da çalıyor. Göremedi değil. Diyorum ya size o birkaç salise ne kadar faydalı olur hiçbir fikriniz yok diye. Aha işte. Eğer parmakları manette gidiyor olsaydı emin ol bu kaza yaşanmazdı. Ha, burada suçlu bu arkadaş mı? Hayır. Olay suçlusu suçlusu değil çünkü. Bu abla buraya bakmak zorunda. Ona da söylemiş olayım. Bu abla buraya bakmak zorunda. Burasını bir motosiklet şeridi olarak düşünün. Sen arabayla gidiyorsun mesela. Şeride bir bakarsın değil mi? Trafik yoğun ve tek motosikletli siz değilsiniz. Başkaları da kullanıyor bu boşluğu. Niye bakmıyorsun? Olmaz. Hiç, hiç. Ee,